Ulan sanki yıllardır dükkanı temizlemiyorum, şu toza baksana. Leş gibi olmuş her yer, iyice bir temizleyeyim şurasını.
Hadi gel, bahsettiğim bakkal burası. Şunu güzel bir pataklayalım da malzemeleri alalım.
Keşke bir temizlikçi tutsaydım ya.
Böyle sümük gibi yere yapışırsın işte. Al alabildiğini al, hemen çıkalım sonra buradan.
Tamamdır, aldım.
Bundan sonra her gün geleceğiz buraya. Ve bize her gün beleş malzeme vereceksin, yoksa dayak yersin. Hadi yürü, çıkalım hemen buradan. Artık bu bakkalı haraca bağlıyoruz. Her gün gelip istediğimiz her şeyi alabiliriz. Eğer ki engel olmaya çalışırsa da güzelce bir döveriz.
Aa, ulan ben size sorarım. Sıkıysa gelin bir daha. Ulan hadi bakayım, sıkıysa bir daha gelsinler. Bakayım bu sefer bakkalımdan bir şey çalabilecekler mi?
Gel gel hadi, yine şu bakkala girip bir şeyler alalım. Şuna bak sen, elmas set giymiş. Ne haber lan Denyo?
Bana bakın, uzak durun buradan. Bu bakkaldan bir şey çalmanıza izin vermeyeceğim.
Ne diyorsun lan sen? O kılıcı da alırım, kemiklerini kırarım senin.
Hı?
Şuna bak, bu kılıca mı güveniyorsun sana? Adam ol. Bizim karşımızda duramazsın. Şunları alıp gidelim hemen.
Hı?
Hadi yürü yürü, hemen gidelim buradan. Bizim gibi kaslıların karşısında durabileceğini sanıyor.
Ulan yeter artık. Ben de spora başlayacağım. Bakayım o zaman karşımda durabilecek misiniz? yüz gün boyunca spor yapacağım. yüz gün sonra bakayım karşımda durabilecek misiniz? İşte spor salonuna geldim. Bugün sporda birinci günüm. Bakalım yüz gün sonra nasıl olacağım göreceğiz. Spor salonu bayağı da kalabalıkmış. Neyse neyse hemen spor yapmaya başlayayım. Şunu kaldırarak başlayabilirim. Ha, bu kim böyle? Ha, kalk, kalksana be! Ha, olamaz. O öyle olmaz, böyle olur. Anladın mı beni?
Bırak, yere indir beni çabuk.
Kaslı olmak istiyorsan işte böyle yapacaksın.
Ay inanmıyorum Ahmet, ne kadar güçlüsün.
Tabii kızlar, ne sandınız beni? Bırak diyorum, bırak. Ne yapıyorsun sen? Kıpırdama lan, spor yapıyoruz işte. Ulan göreceksiniz siz. Hepiniz göreceksiniz. Ben de kaslı olacağım. Yeter artık. Elimden geleni yapacağım. Benim de kaslı olmam lazım. Ha, ıı, olamaz, yardım edin. He, ne oluyor be? Düzgün çalışsana. Görmüyor musun burada kızlara eğitim veriyorum. Evet hanımlar, çok güzel çalışıyorsunuz. Aferin size. Hocam yardım edin. Ha. <laughs> Oh, az kalsın ölüyordum be. Manyak herif. Kadınlara yardım ediyor, bana yardım etmiyor. Neyse, pes etmek yok. Kaslı olmam lazım. Ha, dokuz yüz bir. Ha, dokuz yüz iki. Ha, dokuz yüz üç. Bekleyin oğlum siz, bekleyin. Hepinizden daha kaslı olacağım. Sporun yüzüncü gününde görüşeceğiz sizinle.
Evet, artık onuncu güne geldim. Pes etmeden devam edeceğim. doksan gün kaldı. doksan gün sonra ben de bu adam gibi olacağım. Spor salonu bugün yine kalabalık ama sıkıntı yok. Şöyle birazcık kardiyo yaparak başlayayım spora. Bu şehrin en güçlüsü olmak için elimden geleni yapacağım. Görün bakalım siz. Daha hızlı koşmam lazım, daha hızlı. O kaslı adamların hepsinden intikamımı tek tek alacağım.
Evet, çok güzel. Çalışmalara devam ediyoruz. Squat yapalım. Bu sayede bacak kaslarımızı güçlendirebiliriz.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. İşte bu. Hiç kimse beni geçemeyecek. Bu şehrin en kaslısı ben olacağım. Tabii ki sadece kas yetmez. Birazcık boksla çalışayım. Sonra savaş cebeci gibi olmayalım yani, değil mi? Kaan abi onu patates etti. Ben de patates olmak istemem yani. Geliyorum oğlum, geliyorum, bekleyin. Bana zorbalık yapan o iki dingili domatese çevirmeye geliyorum. Onlar beni küçümsedi. Ben de sizi küçümseyeceğim oğlum, görün siz. Burada spor yapan hiç kimse benim kadar kaslı olamayacak. Bu yüz günün sonunda gerçek Arda'nın gücünü göreceksiniz hepiniz. Evet. Ha, artık bunu kaldırabiliyorum işte. İlk gün hiç kaldıramıyordum. Artık yapabiliyorum. Bu güçlenmeye başladığımın kanıtıdır. İşte bu kadar. Benimle dalga geçenlerin korkulu rüyası olmaya geliyorum. Hazır olun.
Oha lan, bu adam ne böyle hayvan gibi.
Tövbe tövbe, bu gelen ne böyle? Bu kaslar ne böyle?
Hadi aşkım gel gidelim hemen.
Geliyorum Arda. Ya Arda, herkes sana saçma sapan bakıyor. Bıktım artık, kıskanıyorum yani Arda. Baksana şuna, önüne gelen sana bakıyor aşkım.
Ha, oha lan, bu ne böyle? Aa, aa! Elif aşkım kıskanma beni.
Ay Arda dur, ne yapıyorsun?
Benim gözüm senden başkasını görmüyor kızım. Onlar istedikleri kadar baksınlar. Benim gözüm sadece seni görüyor bir tanem.
Ya manyak şey.
Neyse aşkım, bugün sporun otuzuncu günü. Ben artık spor yapmaya başlayayım.
Tamam Arda. Şimdiden böyleysen kim bilir yüzüncü günde nasıl olursun yani, tahmin bile edemiyorum.
Aşkım ben bir kere kafaya koydum. Onu yapacağım yani.
Ama aşkım artık giysilerin de sana olmamaya başladı. Kocaman oldun. Ben gideyim de senin için alışveriş yapayım. Yeni pantolonlar falan alırım.
Tamam aşkım, ben de spora başlayayım artık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Kolay gelsin. Evet, gideyim de Arda'ya yeni pantolon, tişört falan alayım. Üstündekiler artık olmuyor.
Evet, işte geldik yine mekana. Bugün sporun otuzuncu günü. Acaba bugün nasıl bir spor yapsam? Şu sporun ilk günü kaldıramadığım ağırlığı artık çocuk oyuncağı gibi kaldırabiliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuna baksana, artık bu ağırlıklar yetmemeye başladı bana.
Şu bir ay önce spora başlayan çocuk da bayağı gelişti ha. Yakında seni geçer.
O beni birazcık zor geçer. Ben bu kasları kaç yılda yaptım biliyor musun?
Oğlum öyle diyorsun da baksana, senin yıllarca yaptığın vücudu adam bir ayda yaptı. Deli gibi çalışıyor.
Ulan o deli gibi çalışsa ne yazar? Gireceği iki metrelik mezar. Aklını alırım ben adamın, aklını.
Dikkat et de o senin aklını almasın, vallahi güçlendi bayağı be.
Ya şu çocuk çok yakışıklı. Gidip konuşsam mı acaba, sevgilisi var mıdır? Ay yok be, bu çocuk bana bakmaz, çok havalı, şuna baksana. Kim bilir peşinden kaç tane kız koşuyordur. Vallahi büyük ihtimal ünlüdür bu, bir sürü takipçisi vardır. Keşke sporun ilk günü ona gülmeseydim. Vallahi çocuk bir ayda kendini geliştirdi. Ne kadar kaslı oldu ya.
yedi bin, yedi bin bir, yedi bin iki, yedi bin üç, yedi bin dört, yedi bin beş.
Evet, çok güzel çalışmalara devam ediyoruz. Bu gidişle bacaklarımız gerçekten çok güçlü olacak.
Ya hocam bir aydır bu hareketi yapıyoruz, hiçbir işe yaramıyor.
Aa, öyle demeyin sakın. Bu hareket gerçekten en faydalı hareketlerden bir tanesidir.
Ama hiçbir gelişme göremiyorum hocam. Bir aydır bu hareketi yapıyoruz yani.
Aa, merak etmeyin hanımefendi, yakında gelişim başlayacaktır.
Geliyorum ulan, geliyorum. Aklınızı almaya geliyorum. Şu anda otuzuncu gündeyim. yüz günün tamamlanmasına sadece yetmiş gün kaldı. Sonra bakalım bana artistlik yapanlar karşımda durabilecekler mi göreceğiz.
Bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But
Evet, eve gideyim artık. Hı, bu ne lan böyle? Birader bak bakayım buraya. Buyur abi, bir şey mi oldu? Ne haber baba, nasıl gidiyor? Yok estağfurullah abi, baba falan. Siz benim babam sayılırsınız. Baba benim ben. Abicim tamam, özür dilerim, tüm paramı vereyim, bırakın beni. Ya baba ne parası, benim ben. Hayır, yardım edin, olamaz. Peşimde protein canavarı var, yiyecek beni. Baba benim ben Arda, kaçma. Allah'ınızı severseniz yardım edin. Öf öf, neyse spora gideyim en iyisi. Tanımadı beni. Yapacak bir şey yok. Evet, böyle olmama çok az kaldı. Hayalimdeki vücut işte bu. Selamun aleyküm ahali. Birader çekil bakayım kenara. Çalışıyorum, görmüyor musun? Ben de bununla çalışacağım birader. Seninki yirmi beş kilo. Sen kenarda çalış. Sen ne ara bu kadar çabuk büyüdün ya? Protein tozu mu kullanıyorsun yoksa? Sana ne birader? Canın dayak istiyorsa gel ringde dövüşelim. Tamam tamam, özür dilerim. Şimdi bitecek zaten.
Ben de güçlü olacağım, ben de o adam gibi kaslı olacağım.
Evet hanımlar, bacak kaslarımızı güçlendiriyoruz. Bacaklar güçlü olmazsa vücudumuzu taşıyamazlar.
Ha, ne anlatıyorsun lan sen değişik?
Bacaklarımız güçlü olmazsa vücudumuzu taşıyamaz.
Sen bana laf mı söylüyorsun lan bacaklarım güçsüz diye? Aklını alırım değişik, akıllı ol.
Yok yok, affedersin, tamam özür dilerim.
Arda aşkım lütfen yeter artık. Bırak artık şu sporu. Baksana insanlar sana nasıl bakıyor. Korkuyorlar senden.
Hadi gel şuradan çıkacağız. Hı, bu ne böyle, olamaz, kaç çabuk.
Aa, olamaz.
Baksana aşkım herkes senden korkuyor. Sadece kolun adamların boyunda.
Bugün son gün aşkım, merak etme. Artık yüzüncü gündeyiz ve intikam günü bugün. Bugün son sporumu yapıp intikamımı almaya gideceğim.
Arda artık hiçbir giysi olmuyor sana. Yani sana giysi almaktan bıktım.
O zaman alma.
Ya olmaz öyle şey, böyle mi gezeceksin?
Ben böyle gezmeye alıştım kızım. Neyse ben gidiyorum. Spor zamanı. İşte bu. Artık hayalimdeki vücuda ulaştım. Yüzüncü gün sporumu da yapayım, sonra intikamımı almaya gideceğim. Haydi bakalım, şurada bir bench press basayım. Artık salondaki tüm ağırlıkları kaldırabilecek güce sahibim. Hatta salondaki herkesi üst üste koyup bile kaldırabilirim.
Evet hanımlar, bacak çalışmaya devam ediyoruz. Çok güzel, işte böyle.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yeter bu kadar. Şimdi şunları kaldırayım. Salonda daha önce kimse kaldırmadı bu yüz kilo ağırlıkları. İlk defa ben kaldırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Oğlum şuna baksana, ben bu adamdan korkuyorum.
Oğlum sakın ona yanlışlıkla bakma bile. Hayvan gibi vallahi tokat manyağı yapar bizi.
Yok yok bakmam, şuna baksana, yüz gündür spor yapıyor, hayvan gibi oldu.
Lan manyak, sessiz ol, duyacak şimdi. Vallahi mercimek çorbası yapar bizi.
Evet, yeter bu kadar. Şimdi intikam zamanı. Evet, tekrardan bakkalı açtım sonunda. Şimdi sıkıysa gelsinler bakalım. Artık karşılarında o eski Arda yok.
Hadi hadi gel, tekrar açmış bakkalı. Uzun zamandır açmıyordu bakkalı. Bizden korkuyordu.
Oğlum şuna baksana. Spora gitmiş oğlum mu, gitmesek mi?
Ulan ondan korkan onun gibi olsun, yürü gidiyoruz.
Tamam tamam, bekle beni. Birlikte girelim içeri.
Hadi hadi gel. Selamun aleyküm, biz geldik.
Aleykümselam, hoş geldiniz birader.
Hoş bulduk. Sen kas mı yaptın?
He, kas yaptım, ne olmuş?
Neyse ne, kas yapmış olabilirsin. Çekil önümüzden, yıkar geçerim seni yoksa.
Evet, doğru söylüyor. Yıkar geçeriz seni. Ulan sizin ben, şimdi sorarım ben size. Yürüyün lan buradan. Bir daha sizi bu bakkalın çevresinde görmeyeyim. Bu size son uyarım, anladınız mı?
Ha, ulan sen kendini ne sanıyorsun lan? Hı, hı,
Ee, tüm gücüm bu kadar mı?
Olamaz, özür dilerim.
Ha! Akıllı olun oğlum, artık karşınızda eski Arda yok. Aklınızı alırım ikinizin de. Bundan sonra bu şehrin en kaslısı benim. Sıkıysa bir daha karşıma çıkarsınız.